Gölümüze gidip e, ağımızı toplayıp tekrar geri gelip limana evimize gidiyoruz. Böyle bir serbestlik getirdiler sağ olsunlar. Böyle devam etmeye çalışıyoruz işte şükür. İyi kötü tekneye döndürmeye çalışıyoruz. yedi sekiz gibi kalkıp dokuz gibi gidiyoruz. iki üç saat bir çalışmaktan sonra saat on iki bir gibi ağları tekrar geriye atıp saat üç gibi falan geri geliyoruz. Yaklaşık bir beş altı saat suda durmuşluğumuz oluyor. Ee, zor, zor ama hayat şartları tabii ki. Yine buna da şükür ki hafta sonlarında bir serbestlik var. Bunları fırsata çevirip gidip gelebiliyoruz. Yasak olsa daha da kötü olabilirdi. Aşağı yukarı bin balıkçı vardır aşağı yukarı. Tabii bunların yarısı balıktan dolayı gitmiyor, yok. Ee, iyi kötü hayvanları olanlar var. Onlar fazla göle gitmiyor artık ama sadece balıkla uğraşanlar mecbur gidip gelecek. Bir kilo da gitse gelecek, iki kilo çıksa da gidecek. Bunu tutmak zorunda ki eve bir ekmek götürsün. Zor, balıkçılık zor. Balıkçılığa gittiğinde suyun üstünde her zaman bir e, ölme düşüncesi olur. Suyun üstündesin, kimse yok yanında. Zor bir iş ama şükür buna da şükür yani. Hiçbir işimiz olmadığından daha iyidir.
Cumartesi pazar yasaklardan dolayı e, göle gidiyoruz. İşte hafta sonlarını biz gölde geçiriyoruz. Sabahın ilk ışıklarında vira bismillah deyip Beyşehir Gölü'ne açılıyoruz. Nasibimizin peşinde koşuyoruz işte. Ekmek parası için sabahın ilk ışıklarında göle çıkıyoruz. Zorlukları da var, kolaylıkları da, eğlenceli geçen günler de var. Hani güzel günler geçiyor. Hele ki hafta sonları evde kapalı kalmaktansa böyle bir şey var. İşte gölümüze gidiyoruz. Hani dışarıda oluyoruz. Balık durumu şu anda zayıf. Hani bu bugünlerde çok zayıf gidiyor. O kadar mesela met- dünyaca ağ atılıyor fazlalıkla. Ama çıkan balık az. Ama işte geçim sağlamak için çoğu kişi de bu şeyden dolayı gölde geçimini sağlıyor yani.